Hepinize merhaba arkadaşlar. New Game kanalına hoş geldiniz. Ben Himmet. Ee, Ben bugün size e, intro nasıl yapılır e, bir site göstereceğim arkadaşlar. Orada e, çok mesela profesyonel introlar yapmak paralı. Ama siz kendinize şöyle küçük bir kanalınızın adını yap gösterecek kadar bir intro arıyorsanız şu an ben onu size göstereceğim arkadaşlar. Bakın, Google'a giriyoruz. Aman giriyoruz, giriyoruz. Flix Flixpress Flixpress yazıyoruz arkadaşlar. Burada Flixpress geliyor. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın şu an e, login diyelim. Evet arkadaşlar, ben kendime kanal açtım. E, aman kanal diyorum yani, ben kendime hesap açtım. E, şu an intro yapmaya e, çalışacağım. Planların kadar öde. Abonelik planları. Ücretsiz plan diyoruz. Ya bir dakika. Allah Allah. Baştan girelim arkadaşlar Flixpress'e. Baştan bir yazalım. Evet. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Ee, şunu bir Türkçe çevirelim ya. Evet. Ücretsiz başlamak diyoruz arkadaşlar burada. Türkçenize şey yapın yani. Nasıl ücretsiz başlamak nedir? Ah, bir dakika. Buradan ee, eğlence videoları diyelim arkadaşlar. Bakın mesela intro geldi. Bu mu mesela intro? Allah Allah, şu an introyu bulam. Otomatik şablonlar diyelim. Bakalım arkadaşlar. Ya bu ne arkadaşım be? Evet arkadaşlar, intro yapma yerini buldum. Bakın şöyle yapılıyor. <clears throat> Kullanım kolay. Hiçbir den deneyimi veya yazılım diyorsunuz arkadaşlar. Buradan senin metnine bir video oluştur arkadaşlar. Geliyor. Evet, on saniye yapılıyormuş. Ve beleş yaptığımız için on saniye arkadaşlar. Paralı yaparsak istediğimiz kadar. Customize now diyelim. Ee, şunu bir çevirelim ya. Evet, şunu bir çevirelim. Heh. Ben evet, okudum. Tamam'a basıyoruz. Evet, geldi arkadaşlar. Mesela New Game yazalım. Burada oyun kanalı yazalım arkadaşlar. Ee, please or bir dakika, biz bunun rengini seçebiliyor muyduk? üç yüz altmış. Allah Allah, bunun rengi neyse arkadaşlar, biz place order diyelim. Yes diyelim. Bakalım intromuz olacak mı arkadaşlar? Oha, oluyor herhalde. Oha, oldu ama bu ne ya? Preview falan yazıyor. Bir dakika, biz bunu kapatalım. Şöyle diyelim arkadaşlar. Bakalım buradan ne çıkacak. Evet, customize diyelim. Şöyle deyip basalım. Bakalım. He arkadaşlar, buraya kendi resminizi ekliyormuşsunuz. Bu zor yani. Ya başka bir intro yapamıyoruz mu ya? Vay canına arkadaşım, şu işe bak. Ne oluyor lan? Ne oluyor?
So I wanted to create a video.
For my business. My school project.
A band.
Ne oluyor lan?
For my clients. My website.
My mom. YouTube channel.
I had no idea where to begin. I'm really not that good with.
Evet. Geldi ama biz bunun rengini değiştirebiliyorduk herhalde. Neyse arkadaşlar, siz böyle bu siteyi iyice araştırın arkadaşlar. Allah. Aa, neyse. Şöyle son kez daha yazalım. Arkadaşlar bu siteyi iyice kurcalayın. Bu siteye mesela şöyle bir intro yaptık. Intronun arkası beyaz arkadaşlar. Orayı kırmızı mavi yapabiliyorsunuz. Siz bunu iyice araştırın. Ben şu an sadece bunun tanıtımını yaptım. Bakın mesela böyle oldu. İşte arkadaşlar böyle. Ben kayıt oldum ama. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Herkese hoşça kalın. Introları yap. Allah'ım ya. Introları yap.